Hep Futbol'dan herkese merhabalar. Batuhan ben. Sosyal Lig üçüncü hafta oyuncu önerisi <clears throat> yayınımızda birlikteyiz. İkinci hafta maçlarını tamamladık arkadaşlar. Bu hafta üçüncü hafta yayınımızı da hemen hızlı bir şekilde yapıyoruz. Gene üç tane maç ertelendi. Biraz sonra onlarla ilgili bilgi vereceğim. Önce onun bilgisini vereyim. üçüncü haftada Avrupa'da maç yapacak olan, playoff oynayacak olan Samsunspor'un, Beşiktaş'ın ve Başakşehir'in maçları ertelendi. Fenerbahçe'de oynayacak ama Fenerbahçe erteleme ile ilgili bir talepte bulunmadığı için maçı ertelenmedi. Kocaelispor'da Fenerbahçe oynayacak. Bunun da dışında e, yayınımızda ne var biliyorsunuz. Geçtiğimiz haftaki maçta yaptığımız tahminlerle ilgili e, sonuçlara bakıp yorumlarını yapacağız takım bazlı. Ondan sonra e, skor tahminlerimizde bakacağız ve bu haftaki maçların yorumlarını ve <clears throat> oyuncu önerilerini yapacağız. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın, sesim o yüzden kötü çıkıyor. O yüzden e, yayında çok fazla uzatmamaya çalışacağım diyelim ve yayınımıza başlayalım. İlk başta geçtiğimiz haftaki tahmin sonuçlarımız ne oldu? Tekrar her zaman yaptığımız gibi onunla başlayacağız. Sonrasında cezalı listesi ve onun sonrasında da bu haftaki maçların yorumları. Evet, Galatasaray üç, Fatih Karagümrük sıfır. Galatasaray'ın galibiyetini bildik. Kaleci Günay'ı bildik, clean sheet. Savunmada Abdülkerim bildik, clean sheet o da. Ve Barış Alper Yılmaz'ı bildik, o da bir gol attı. Kocaelispor sıfır, Samsunspor bir. Bu maçı bilemedik. Kocaelispor tarafındaydık burada. Alanyaspor sıfır, Çaykur Rizespor sıfır. Alanyaspor'un gol yemeyeceğini bildik. Clean sheet'te Ertuğrul ve Hader Gonaş ikisini de yazmıştık. Göztepe sıfır, Fenerbahçe sıfır. Bu maçı bilemedik ki Talisca penaltı atsa zaten hem Talisca'ya bileceğiz hem galibiyeti bilecektik Fenerbahçe'nin. Konyaspor üç, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır. Bu maçın skorunu bildik, üç sıfır diye düşünmüştük. Konyaspor'un galibiyeti, Guilherme'yi bildik clean sheet'le ve Aleksic'i bildik. Aleksic de bir gol attı Konyaspor'da. Gençler Birliği sıfır, Antalyaspor bir. Bu maçı bilemedik. Beşiktaş iki, Eyüpspor bir. Rafa Silva'yı bildik bir gol ve Abraham'ı bildik bir gol. Beşiktaş'ın üç bir galibiyetini düşünüyorduk. iki bir bitti maç ama iki gol atanı da bilmiş olduk. Başakşehir Futbol Kulübü bir, Kayserispor bir. Başakşehir'in golünü bildik, Brnic. Ve Kasımpaşa sıfır, Trabzonspor bir. Bu maçı da bilemedik. bir bir demiştik bu maçta. Bu hafta beş tane oyuncu cezalı. Karagümrük'te Doh cezalı. Ee, Galatasaray maçında kırmızı kart görmüştü. Samet Yalçın Kocaelispor'da cezalı. Göztepe'de Fenerbahçe maçında kırmızı kart gören Juan ve İsmail Köybaşı ve gene Göztepe maçında Fenerbahçe'den kırmızı kart gören Jason Oosterwolde bu haftaki cezalı oyuncular. Ve gelelim ilk maçımıza Cuma akşamı Fatih Karagümrük Göztepe maçı. Karagümrük geçtiğimiz hafta Galatasaray deplasmanındaydı. Yani üç sıfır mağlup oldu ama ilk on dakika çok iyi futbol oynadı. Sonrasında Galatasaray'da yani bir bireysel hatayla diyeyim <clears throat> golü yedi ve ilk yirminci dakikada on kişi kalınca zaten ondan sonra aslında iş sıkıntıya düşmüştü. Gene iyi mücadele etti ama e, iki tane çok basit bir bireysel hata, bir tane kendi kalesine attığı gol. Skor üç sıfır oldu. Göztepe ise ilk hafta deplasmanda aldığı çok e, Net bir galibiyet vardı Rize'de. Bu hafta da Fenerbahçe maçında çok etkili oynamadılar ama bir puan almayı başardılar. Ben Karagümrük'ü beğendim. Çok güzel bir takım olmuş Karagümrük zaten. Hani biliyorsunuz yakından takip ediyorum. Ben bu maçta bir nevi Karagümrük tarafındayım. Karagümrük ilk iç saha maçını oynayacak. Gerçi Olimpiyat Stadı ne kadar tabii iç saha olur orada tartışılır ama ben Karagümrük tarafındayım bu hafta. Karagümrük'ün kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim de iki bir Fatih Karagümrük lehine. Ahmet Sivri ve Garay önereceğim isimler Karagümrük'te. Yani Thiago Çukur var aslında forvette ama hiç beğenmedim Thiago Çukur'u ki bomboş kaleye gol atamadı zaten. Ee, Thiago Çukur da çok uzun zamandır böyle bir umut beslenen, çok yani gitti tüm takımlar tarafından ama hiç bekleneni veremeyen bir oyuncu. Gray sonradan girdi oyuna mesela o maçta, Galatasaray maçında ama onda gene iyi bir oyuncu. Ben bu maçta ondan skor katkısı bekliyorum. Hatta ilk on bir oynarsa şaşırmam. Göztepe Janderson yeni transfer ilk hafta asist yapmıştı. Bu hafta da gene ileride etkiliydi. Janderson önereceğim isimler. Skor önerim Fatih Karagümrük iki, Göztepe bir. Ve geldik Gaziantep Futbol Kulübü Gençler Birliği maçına. Ee, Gaziantep geçtiğimiz hafta Konya deplasmanında varlık gösteremedi. üç sıfır mağlup ayrıldı. Gençler Birliği de kendi sahasında Antalyaspor bir sıfır mağlup oldu. Şimdi bu maçta beraberlik tarafındayım. bir bir skor önerim var. Boateng ve Metehan karşılıklı önereceğim isimler. Gençler Birliği'nde Metehan'ı bu sene çok yazacağız gibi görünüyor. Yalnız Gaziantep'le ilgili şöyle bir şey var. Gaziantep'te İsmet Taşdemir'le iki hafta sonunda yollar ayrıldı. E, puan alamadılar ve yerine Burak Yılmaz'la anlaştılar. Şimdi ben buraya skor önerisi bir bir yazmıştım ama biliyorsunuz bizde teknik direktör değiştiren takımlar hep bir, bir hareket oluyor. Gaziantep'te bu hareket de olabilir ki bence kadrosu çok zayıf Gaziantep'in bu arada. Ama bu hareket de olabilir. Ben yine sabah yapmıştım bu skor önerisini. Bu şekilde bıraktım, bir bir dedim. Ama illa biri kazanacaksa Gaziantep olacaktır diyorum. Ama gene tekrar ediyorum, benim skor önerim bir bir. Ve Fenerbahçe Kocaelispor maçına geldik. Fenerbahçe Göztepe deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldı. Baktığınız zaman yani Göztepe deplasmanındaki Göztepe çok iyi bir takım. Kendi sahasında çok etkili bir takım. Göztepe deplasmanında bir puana çok da fazla üzülmezsiniz aslında. Ama hiç futbol oynamayıp tek isabetli şutunuz doksan artı beşteki penaltı pozisyonu olup onu da atamazsanız yani gerçekten üzülürsünüz. Yani Fenerbahçe bu kadar kötü oynadığı maçta gene maç ayağına geldi üç puan ama bunu elin tersiyle itti. Talisca penaltıyı atamadı. Kocaelispor'da da işler çok iyi gitmiyor. Kendi sahasında bir sıfır mağlup oldular bu hafta Samsunspor'a. Ee, ilk hafta Trabzonspor'a bir sıfır mağlup olmuşlardı. Şimdi de zor bir deplasmana çıkıyorlar. Çok etkili görmedim Kocaelispor'u. Trabzon maçında gene bir, bir tık iyiydi ama Samsun maçında on kişi kalmasının da etkisi vardı. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin Kocaelispor'u yeneceğini düşünüyorum. Çarşamba günü Benfica maçı var. Benfica maçından sonra bu maç oynanacak. Cumartesi günü. Ama ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim de üç sıfır. Net bir skor bekliyorum. E, clean sheet sebebiyle kalede İrfan Can, savunmada Bram, Archie Bram ki skora katkı yapabilir. Orta sahada Szymański ve ileride Duran önereceğim isimler. İsteyen Szymański yerine En-Nesyri ve Duran'ı beraber yazabilir.
Trabzonspor Antalyaspor maçına geldik. Trabzonspor Kasımpaşa deplasmanında bir sıfır galip geldi. İlk haftada Kocaelispor bir sıfır yenmişti ama iki maçta toplam iki tane kaleyi bulan şutu var Trabzonspor'un. Çok kötü durumda Trabzonspor gerçekten. Yani e, çok büyük şans. Yani Kocaelispor'la oynaması, sonra Kasımpaşa deplasmanı ligin zayıf takımlarıyla nispeten oynuyorlar. Bu hafta da Antalya'da oynayacaklar. Gerçekten buraları iyi değerlendirmeleri lazım. Bu hafta Antalya diyorum ama Antalyaspor iki maçta altı yaptı. Ee, ilk hafta Kasımpaşa'yı yenmişlerdi kendi sahalarında iki bir. Bu hafta deplasmanda galip geldiler bir sıfırlık skorla Antalyaspor. Ee, Gençler Birliği deplasmanında Emre Belözoğlu'yla ikide iki yaptılar. Ben Trabzonspor'un gene bir tık tecrübesiyle bu haftada gene galip geleceğini düşünüyorum. Böyle zor da olsa iki birlik skor önerim var. Zubkov ve Onuachu önereceğim isimler. Bu hafta ikisi de sakattı. Zubkov ilk on bir çıkamadı. Zaten üç dört tane antrenman kaçırmıştı. Onuachu da iğneyle çıktı. Ama iyileşeceklerini düşünüyorum önümüzdeki haftaya kadar. İkisini öneriyorum ki çok önemli oyuncular. Özellikle Zubkov'u çok arıyor Trabzonspor. Bu hafta Kasımpaşa maçında da öyleydi. Antalyaspor'da Kvankara yeni transfer forvet oyuncusu, etkili bir oyuncu. Önereceğim isim o. Skor önerim. Tekrar edeyim. Trabzonspor iki, Antalyaspor bir. Geldik Kayserispor Galatasaray maçına. Kayserispor bu hafta e, Başakşehir'e deplasmanda ilk yarı bir sıfır mağlup kapatmıştı. İkinci yarı daha hareketlilerdi. Ve Yıldız Cardozo'yla, ki hazırlık maçlarında yıldızıydı Cardozo, e, bir puanı kopardılar. Çok zor bu deplasmanda. Transfer tahtası kapalıydı. Bir anda açıldı. yedi sekiz oyuncu birden geldi. Onların uyum sorunu falan biraz zaman ihtiyacı olabilir Ka- Kayserispor'un bu arada. Galatasaray'la ilgili fazla söylenecek bir şey yok. İki maçta üçer gollü galibiyetler, altı puan. Çok mu iyi oynuyor? Hayır. Ama hala bu ligin üstünde Galatasaray. Ben Kayseri deplasmanda da rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Geçen sene dört tane atmışlardı yanlış hatırlamıyorsam bu sahada. Bu, bu hafta da skor önerim sıfır üç. Ee, Günay ve Abdülkerim tekrar clean sheet sebebiyle orta sahada Barış Alper ve Osimhen forvette önereceğim isimler. Geldik Eyüpspor Alanyaspor maçına. Eyüpspor bu hafta Beşiktaş deplasmanında tam bir puan aldım derken doksan artı beşte Rafa Silva'nın çok iyi golüyle e, puansız ayrıldı. Alanyaspor'da kendi sahasından net galibiyet beklediğim maçta Rizespor'la berabere kaldı. Ben Eyüpspor'un iki maçta sıfır puanı var ama biraz hareketli gördüm Beşiktaş maçında işin doğrusu. İlk hafta Konya maçının ikinci yarısında da belli bir kısımda biraz hareketliydi. Bu hafta şeytanın bacağını kırıp ilk galibiyetini alacağını düşünüyorum Eyüpspor'un. Skor önerim iki bir. Yalçın Kayan ve Mehmet Tiyam önereceğim isimler Eyüpspor'da. Uju Wang Alanyaspor'daki e, Koreli oyuncu önereceğim isim.
Ve ertelenen maçlara bakalım. Konyaspor Beşiktaş maçı ertelendi. Samsunspor Kasımpaşa maçı ertelendi ve son olarak Çaykur Rizespor Başakşehir maçı da ertelendi. Bu hafta hafta içi e, playoff maçları oynayacak olan Fenerbahçe'ye, Samsunspor'a, Beşiktaş'a ve Başakşehir'e başarılar diliyoruz. İnşallah tüm takımlarımız gruplarda yer alacaklar diye ümit ediyoruz. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde, Samsunspor UEFA Avrupa Ligi'nde, Başakşehir ve Beşiktaş'ta Konferans Ligi'nde gruplara kalacak diye inşallah ümit ediyoruz diyelim. Takımlarımıza başarılar diyelim. Evet, oyuncu önerisi ve skor tahminleri yayınımızın sonuna geldik. Bir de biliyorsunuz kadro yayınımız var. Onu da hemen kanala şimdi yükleyeceğiz diyelim. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sizin de önereceğiniz isimler varsa lütfen bu yayının altında yorum olarak yazabilirsiniz. Hep futboldan ayrılmayın. Hoşça kalın.